Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, hani yeni başlayanlar için kodlama, hani kodlama nasıl yapılır bunları öğreteceğim. E, ileriki videolarda farklı sitelerden, farklı e, farklı uygulamalardan gösterebilirim. Ama şimdi size göstereceğim uygulama Scratch. Bu fark hani birkaç video halinde olacak. Hepsini bir bölümde toplayıp kanala koyacağım. E, ama şimdi ilk ilk videom olarak burada size kayıt olmayı göstereceğim ilk olarak. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi abone sayısı iki. Bir e, video hani kanalı açmadan önce bir iki canlı yayın yapmıştım. E, abone olup da abone olup beğeni atarak da bunu arttırabilirsiniz. Her videoda bir önceki videoya göre hani video başlamadan önceki abone sayısını sağ üst köşeye koyacağım. Video başladıktan sonrasını bilemem. Şimdi buraya ilk başta Scratch yazmanız lazım ama Scratch yazdığınızda çıkmıyorsa ne yapacaksınız? Eee Ama mesela hani Scratch yazdığınızda ilk şeye tıkladığınızda hesap açabiliyor olmanız lazım. Ama hesabınız varsa direkt hesabınızı açılma ihtimali de var. Bu yüzden her iki durumda da olsanız, hesabınız olsa da olmasa da buraya Scratch kayıt ol yazacaksınız. Hemen çıktı zaten. Ben bir iki, üçüncü çektiğim video. Buraya Join Scratch var. Buna tıklayayım. Heh. Kullanıcı adı oluşturun. Rastgele bir şey salladım. Parola bir, iki, üç, dört, beş, altı ama bu bir de bu kendisi Mehmet Haken tekrar anlatır. Ha tamam tamam anladım. Ee, buraya böyle nokta virgüllü bir şey yapın. Hani anla, öyle kabul ediyor uygulama. Ben bu ismi kullanmıştım. G G yapalım daha iyi olur. Önceden ben bir kere daha video çekmiştim de oradan. Ama video güzel olmamıştı. Şimdi baştan çekiyorum. Bunu aşağıya yazmanız lazım. Kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Sonraki diyeyim. Ülke seç diyeceksiniz buradan. En alta gidin. Ee, bir üste çıkın. Türkiye zaten şuralarda çıktı, çıkacaktır. Evet çıktı. Hmm, ay yılı sallayabilirsiniz. Hiç önemi yok yani bunun. Hmm, bunu doğru giyseniz de hiçbir önemi yok. Ben erkek diyeceğim. Buraya bir e-mail adresi yazmanız lazım. Hemen ben e, burayı bir gizleyeyim. Bu önemsiz değil. Şöyle bir gizleme yapalım. Heh, tamam. Şimdi orayı ben gizledim. Ee, hani zaten e-mail adresim yeni ama boşuna bir şeyler yazmayın diye. Zaten yazanlar olabilir diye düşünüyorum. Hemen yazıyorum ben. Evet. Ama bunu çok önemli arkadaşlar bu arada. Bu bu bana mesaj geldi. Kim attı? Aa, arkadaşım yoruma kalp bırakmış. An- anneannem bir şey yazmış. Neyse bana ne şimdi. Anneanne videodayım.
Ne yazıyorsun ya? Tamam tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, burada bir tane ama bu bilgisayarda, bu cihazda olan şeyi kullanmanız lazım. Bu cihazı diyorum ama bu bilgisayarda olan olmalı. Çünkü telefondan hiç hesap açmakla uğraşmayın. Çok hesap açtıktan sonrası bile çok zor oluyor. Hani yani işkence gibi. O yüzden e, bilgisayardan telefonumu susturabilir miyim? Tamam. E, bilgisayardan öncelikle e-mail adresinize girin. Bilgisayarda olmalı bu e-mail adresi ve bilgisayardan da aynı bilgisayarda olan e-mail adresini buraya girin. mail nokta com yazdım şimdi. Evet. E, buradan hemen e, tamam diyorsunuz. Evet, burada böyle bir şey çıkacak. Buradan hemen şu şeyi kapatayım ben de bu arada. Bir dakika, açma bunu. Ha, kapat. Tamam. Heh, buradan araba olanları bitene kadar buradaki resimler yapın. Hızlıca yapalım. E, arabalar bitene kadar arabalar bitti mi? Bitti, tamam. Şimdi doğrula diyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğrula dedikten sonra böyle bir şey çıkıyor. Orada yine e-mail adresi vardı, ben gizledim. Buradan başlayın diyorsunuz ve başladınız, gördüğünüz gibi açıldı yani. Şimdi ben şu şeyi, şeyleri, blokları kapattım. Tamam. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi sayfamız açıldı. Burada bir şey geldi bize. Keşfet ya da bilmem ne yap işte. Şimdi önemli olan, şimdi burada e, profilden istediğiniz, istediğiniz bir şeyler yazın, kendinden bahset. Ondan sonra üzerine çalıştığım proje hakkında bir şeyler yazın. Hiç önemli değil. E, ama şimdi önemli olan şey e, bu hesap ayarlarına girmek. Ama şimdi hesap ayarlarınıza girmenize gerek yok. Neden ben şimdi böyle bir şey dedim? Hmm, şimdi e, hesap açarken girdiğiniz e-mail adresi var. Buraya hemen mail yazın. Mail yazdığınızda direkt çık- çıkmış olacaktır. Benim burada oturumum yok. Hemen ben oturumu açayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtım ben burada. No reply diye bir şey geldi ama gelmedi farz edelim. Bazen gelmeyebiliyor ama doğru e-mail adresini yazmış olmanız gerekiyor. En başta bu en başta yapmanız bunu çok önemli. Yoksa diğer şeylerde de e-mail adresi o olmalı. O e-mail adresi bilgisayarın e, kullandığınız cihazın yani e-mail adresi olmalı. O yüzden en başta yazdığınız e-mail adresi aslında en önemli şey. Hadi diyelim burada no reply gelmedi. Geliyorsunuz buraya, tamam, e-posta diyorsunuz. E-postayı hemen göründü. Neyse, önemi yok zaten, bir şey yazarsanız yazın. Burada hemen az önce yazdığınız e-mail adresini yazın buraya.
Yani istediğiniz yazın, hiç önemi yok. Yani şu istediğiniz şeyi gönderin şu e-mail adresine. Hiçbir önemi yok zaten, daha yeni e-mail adresi. Bu hesapta öylesine. Evet, tekrar gönder dedik. Şimdi şuradan hemen sayfayı yeniledik. Heh. Yani illa gelmiş olmalı bu şekilde, her şekilde. Yani girin şimdi buna. Confirm my account deyin. Heh, şimdi bu hesap açıldı. Şuradaki iki şeye artık ihtiyacınız kalmadı. Ok, let's go diyorsunuz. Hı. Şu an gördüğünüz gibi hesap ayarları. Burada şimdi bakın e-posta. Heh, bakın bir tik var. E-posta onaylandı. Artık istediğiniz istediğiniz şeye, istediğiniz gruba falan girebilirsiniz. Buradan bir de Türkçe yapmasını göstereyim her şeyi. Yeni proje diyeyim. Ben yeni proje dedikten sonra burası eğer İngilizce ise tabii Türkçe ise gerek yok. Buradaki dünya işareti tıklayın. En alttan Türkçeyi seçin. Zaten Türkçe olmuş olacaktır. Ee, buradan da yaptığınız projeyi böyle paylaş diyebilirsiniz. Paylaştı şimdi. Hmm, Buradan da stüdyonuz varsa, bir grubunuz varsa ekle tuşuna basabilirsiniz. Link kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Onların hesabı varsa onlar da bakabilirler. Ee, şimdi ben hemen bunu paylaşımdan çekiyorum. Hatta siliyorum. Tamam. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Umarım işinize yaramıştır. Şimdi yakında yeni video yayınlanacak, nasıl proje oluşturacağı ile ilgili. Görüşürüz diyorum.